Nebi Efendimiz bu Deccal, sapkın, milleti doğru yoldan çevirmeye çalışanlar hakkında anlatıyor bir gün. İşte Deccal fitnesi üzerine de konuşuyor. Onun yapacağı şeyleri anlatıyor. Milletin ondan nasıl çekindiğini, ondan nasıl korktuğunu, o yüzden de hakikatı söyleyemediklerini anlatıyor. Doğruları ondan korkularından dolayı gizliyorlar. Deccal'dan. Onun korkusuyla hep yalan konuşuyorlar. Yalan yazıyorlar. Bunları anlatıyor. Millet de bundan, ya Resulallah bu ne biçim bir mahluk diyerek yapacağı şeyleri dinledikçe ciddi endişe ediyorlar. Hatta kendileri diyor ki, ya Nebi Efendimizin anlatımından biz Medine Münevvere'nin şehir içi hurma bahçelerine kadar gelmiş bu. Yani oralarda diye korkmaya başladık gerçekten. Çok tedirgin olduk. Hatta tedirginliğimizi Nebi Efendimiz de gördü. Anladı. Bize acıdı. Dedi ki ya ne bu kadar korkuyorsunuz ki? Benim zamanımda gelirse zaten ona karşı ben çıkarım. Deccal'a karşı. Siz de aşağı yukarı benimlesiniz. Yani siz bir şey yapmayacaksınız zaten. Ben onunla uğraşacağım. Çıkarsa. Ben vefat edeceğim, siz edeceksiniz. Benden sonra gelecek olursa ne diyeyim ben size? Bakınız hep zulüm yapıyor. Anlattım. Böyle zalim birisi. Bunun mümin olma imkanı bile yok. Buna hiçbir itibar edemezsiniz. Sonra onu anlamamak çok zor. Anlamak çok kolay. O size çok net bildiğiniz ilah olduğunu söyleyecek. Sizden kim bir mahlukun ilah olmadığını bilemez ki? Hepiniz anlarsınız bir mahluk. Ebadı belli, görüyorsunuz.
Deccal olduğunu anlamayacak mısınız onun? Gayet rahat anlarsınız. Sonra bırakın bunu da bir yana. Ben size diyorum, bir gözü üzüm salkımı içinde rayından çıkmış, dışarıya doğru fırlamış bir taneye benziyor. Gözü normal seviyede duran diğer üzüm tanelerinden farklı. Tek bir tane üzüm dışarıya fırlamış. Nasıl hemen görmezsiniz onu? Gözü böyle olanında işte Deccal, size söylüyorum. Yani bundan da mı tanımayacaksınız yani? Bu kadar açık işaretleri var işte diye anlatıyor. Bakıyorsunuz bugün yani gerçekten acayip bir durum. Şimdi rahat konuşan bir insan yani bunu söylemekte hiç beis görmez. Tabii ki buna rağmen bazı böyle insanlar için Nebi Efendimiz Deccal çok çok fenadır. Şunu da yapacak, bunu da yapacak diye çok şeyler sayıyor. Bu ise diyelim o kadar çok şeylerin yapmadığı için, yapamadığı için 33 tane Deccal sanılacak kişi gelip geçecek. Ondan sonra asıl o kötü Deccal'ın kendisi ortaya çıkacak. Bunu da beyan ediyor Efendimiz. Yapabileceği çok daha farklı şeyler var. Sol yanına cehennem koymuş, sağ yanına cennet koymuş. Böyle televizyon şeyi gibi gösteriyor herkese. Yani diyelim ki ekranda değil, duvarda değil, havada gösterebiliyor. Böyle imkanları Cenab-ı Hak ona veriyor. Yani havada rengarenk oyunları gösteriyor millete. Sinema seyrettiriyor. İşte burası cennet, burası cehennem, şu bu. Çok şeyler yapıyor. Göğe sesleniyor. Yağmur yağdırma buraya diye. Yağmur kesiliyor. Sığır, koyun, süt sağılan hayvanlara diyor. Süt vermeyin bunlara. Sütler kesiliyor.
Yani böyle böyle çok şeyler. Yani daha bunlar bile gelmedi. Şimdiden milletin birçoğu bakıyorsunuz, savrulmak denir buna. İtikaden tamamen bozuk. Fikirleri doğru değil. Yaptığı işler iş değil. Sorduğun zaman akıllılık taslıyor ama aklı hiç yok. Çalışmıyor. Müslüman aklına sahip değil. Çünkü Müslüman aklıyla gavur aklı farklıdır. Aynı değil itikadımız. Bu devir işte böyle bir zorluk var. Ne yapılması gerekir? Şimdi anlatıyorlar, bakın bu profesörlük şu bu. Belli title'lar var. Gavurun hiçbir şeyini alma. Ne kıyafetini, ne dilini, hiçbir şeyini. Çünkü hiçbirisinde hayır yok, şer vardır. Sebe ismi bir şey diyorlar. Bunlar öyleymiş de işte ülkeyi onlar kurmuş. Diğer Müslümanları da kırmışlar, itiraf ediyorlar, söylüyor. Etmese sanki Müslümanlar onu bilmiyormuş. Biliyor herkes. Ama buna kadar söylüyorlar. Yani işte mert davranıyorlar, söylüyorlar. Neye güvenerek? Yani onların hala bakıyorlar ortalığa, kendilerine bir zarar gelmeyecek. Onu gördükleri için.
Nefis benzer bir kurda, gizli saldırır yurda.
Yani bir mümin küfür olan bir sözü söylese kafir olur. Tekrar iman etse eder ama kaç defa eder? Kimisi bir insan bir defa mümin olabilir demiş. Elest bezmi imanıyla dünyaya geliyor, onu bozuyor, iman ediyor. Bu iman sahihtir. Ulemamızın diğer bölümü iki defa iman ederse sahih olur. O zaman bir elest bezmini bozduğu için o imanı yok edip kafir oluyor, iman edebiliyor. Bir daha bir küfür iş veya söz söyleyip kafir oluyor, iman ediyor. Üçüncü bir defa küfre dönerse bir daha da iman edemiyor. Çünkü kalbi küfür üzere mühürleniyor diye ayet-i kerimeler var.
Şimdi bakıyorsunuz, kafir oluyor konuşmasıyla, hareketleriyle. Tekrar iman ediyor, bir daha oluyor, bir daha iman ediyor. Bu oyuncak değil ki. Yani bunun bir yerde kalp mühürlenmesi küfür üzere tahakkuk ediyordur. Kesin böyle bir şey. Peki en son kafir, 1000 defa kafir olmuş. Tekrar iman etsin mi? Tabii ki etsin. Eder zaten. Çünkü ölürken gördü mü cehennemi, zaten iman ediyor ama haleti yes, hayatından ümidini kesmiş olanın imanı sahih olmuyor. Öldü mü yani mümin. Teala'ya inanıyor ama o inanmak gayb aleminde, dünyada olmadığı için, ispat sonrasına o iman kaldığı için iman adını almıyor. Küfr üzere ölmüş deniyor onun için. Şimdi şu bilgileri bir insan mümin olur da bilmez mi? Bildiği halde bu zikzakları, bu kötü manevraları iman inkar arasında nasıl yapabilir? Bunları düşündüğümüzde yani müminin gerçekten Cenab-ı Hak da buyuruyor ki bu imanı halis değilse kabul edilmez o mümin diye. Ancak hakka, gerçek, halis müminler mümindir. Bunun dışındakiler mümin sayılmayacak. Bunları da ilan ediyor. Ayet-i kerimeler, hadis-i şerifler. Şimdi şunu, şöyle bir konuşmayı anlamamak imkansızdır. Anladığı halde buna direnmek küfürden başka bir şey değildir. İşte bu kötü cesaret, inat, cennete girmemek için direnmektir. Nebi Efendimiz bunları anlatıyor. Gayet açık.
Uğratır seni derde, şöyle kavi tutmazsan.